Bitcoin ve kripto paralar yükselişe geçti ve siz izleyicilerimden Bitcoin nasıl alırım diye sorular gelmeye başladı. Bunu iki bin yirmi bir yılında da yaşamıştık. Bitcoin her yükselişe geçtiğinde herkes Bitcoin almaya başlıyor. Bu diğer kripto paralar için de geçerli. Bu videoyu izlediğinde baştan sona basit bir şekilde Bitcoin'i nasıl alıp satabileceğini, Binance borsasını temel bir şekilde nasıl kullanabileceğini öğreneceksin. Bu videoda güvenilir borsalardan birisi olduğu için Binance'ı göstereceğim. Sizlerle beraber nasıl kayıt olunur, nasıl para yüklenir, nasıl Bitcoin alınır, nasıl Bitcoin satılır, nasıl para çekilir ve Binance Türkiye ile Global Binance arasındaki farklar gibi mutlaka bilmeniz gereken ama başkalarından dinlediğinizde kafa karıştırıcı, benden dinlediğinizde çocuk oyuncağı gibi gelen bilgileri öğreneceksiniz. Beni tanımayanlar için ben Muratcan Safyürek, on üç yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi benim de yaklaşık kırk bin liralık bakiyem birkaç hafta içerisinde elli bin lira oldu. Yani Bitcoin'de, kripto paralarda inanılmaz bir yükseliş var. Tabii ki böyle bir yükseliş varken herkes de alım yapmak istiyor. Yükseliş trendinin bir yerinde de olsa yer alıp oradan karını almak istiyorlar. Artık altmış yetmiş yaşındaki yetişkin insanlar bile Bitcoin'e, kripto paralara sıcak bakmaya başladı. Zaten çoğu insan için Bitcoin altından sonra gelmiş geçmiş en güvenilir paralardan bir tanesi. Tabii ki bu videoda asla yatırım tavsiyesi yer almamaktadır. Bitcoin'i nasıl alıp satabileceğini bilmiyorsan, bunu öğrenmek istiyorsan izlemen gereken bir videodasın. Kanala abone olduysan Bitcoin alım satımına bakalım. Öncelikle şunu bilmelisin ki Bitcoin alabileceğin iki üç tane borsa var. Ya aslında daha fazla var ama işte güvenilir, bilinen işte Bitlo var, Binance var vesaire vesaire. Binance global olarak dünyada en çok güvenilen borsalardan bir tanesi. Türkiye'deki kullanıcılar için baktığımızda T R Binance ve normal Binance olarak ikiye ayrılıyor. Bir tanesi global. Şu an baktığınızda mesela benim global Binance'da elli bin yedi yüz otuz bir lira bakiyem varmış. Bir de Türkiye Binance var. O da fazla bakiyem yok. Ben daha çok globali kullanıyorum. Ama size Türkiye'nin kullanımını göstereceğim. Çünkü global versiyonuna şu anda Türkiye'den para yükleme şansınız yok. Bunu ancak Türkiye versiyonuna yükleyebiliyorsunuz. Daha sonra bunu global versiyona çekebiliyorsunuz. Ama ben işleri basitleştirmek istiyorum. Hiç kafa karıştırmak istemiyorum. O yüzden globali unutun. Çünkü Türkiye versiyonunda da her şeyi yapabiliyorsunuz ve Türkiye versiyonunda yine aynı Binance aslında. Yani tutup Türkiye'den birisi kurmadı bunu. Yine aynı Binance. Sadece Türkiye versiyonu. O yüzden globali şu an sildim. Sadece Türkiye versiyonuna odaklanacağım. Eğer talep ederseniz, yorumlarda yazarsanız ayrıca global versiyonu da tanıtırım başka bir gün. O yüzden şöyle global olanı kapatıyorum. Türkiye versiyonuna kayıt olarak başlayacağız. Nasıl kayıt olunur? Öncelikle bunu gösterebilmek için şu anda hesabım açık. Hemen gizli sekmeyi açacağım. Çünkü siz direkt Binance'a girdiğinizde bu ekranla karşılaşacaksınız. Binance'ı Google'dan arayarak bulmayın. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız komisyon indirimi alıyorsunuz. Ama Google'dan kayıt alırsanız böyle bir indirim hakkınız olmuyor. O yüzden mutlaka açıklama kısmındaki link ile kayıt olun Binance'a.
Kayıt olmak için arkadaşlar zaten bu siteye geldiğinizde Register diye bir buton olacak. Siteyi İngilizce kullanmak istemeyen için burada English butonuna bir kere tıklayıp Türkçe seçeneği var. Türkçe seçeneğine geldiğinizde de burada Register yerine hesap oluştur diye bir buton oluyor. Hesap oluştur butonuna ya da İngilizce ise Register butonuna tıklıyorum. Burada kişisel bilgilerimi soruyor. İşte bir e-posta adresi girmemi istiyor. Giriyorum. Telefon numarası girmemi istiyor. Giriyorum. Bir şifre belirlememi, sonra bu şifreyi tekrar etmemi istiyor. Bakın buraya e-posta. Buraya telefon numaram. Telefon numaramın başında sıfır olmadan, yani işte beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, elli beş elli beş gibi, başında artı dokuz, doksan ya da sıfır beş yüz elli beş ise beş yüz elli beş, yani sıfırını koymadan giriyorum. Şifreyi giriyorum. Aynı şifreyi buraya giriyorum. Sonra burada referans kimliği yazıyor. Mutlaka referans kimliği kısmına, açıklama kısmına bırakacağım kodu yazıyorsunuz. Açıklama kısmında o referans kodu var. Referans kodunu buraya girdikten sonra ekrana da veririm ama güncel referans kodu için mutlaka açıklama kısmına bakın. Ama açıklamada göremediyseniz ekrana da şöyle kocaman yazıyorum. Bu referans kimliğini girdikten sonra, bu neden önemliydi? Siz alım satım yaparken komisyon indirimi kazanacaksınız. O yüzden önemli arkadaşlar. Kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Adınız, soyadınız, bunları gerçek ad soyad olarak girmek zorundasınız. Nedenini birazdan anlatacağım. Mutlaka gerçek adınızı ve soyadınızı girin. Daha sonra vatandaşlık, burada Türkiye vatandaşlığını seçiyorsunuz. Türkiye vatandaşıysanız, yabancı uyrukluysanız buradan uyruğunu seçip ona göre seçim yapıyorsunuz. Türkiye vatandaşlığını seçtikten sonra T C kimlik numaranızı soruyor. Bu arada şey soranlar olabilir, ya buraya T C giriyorum güvenilir mi? Arkadaşlar Binance dünya çapında herkesin kullandığı bir borsa yani. Buraya da güvenmiyorsanız zaten hiçbir kripto para borsasına güvenmeyin. O yüzden hani hiç çekinceniz olmasın. Buraya T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Buradaki tikleri işaretliyorsunuz ve kayıt ol butonuna bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hesabınız oluşturulmuş oluyor. Daha sonra giriş yap butonuna, eğer İngilizce ise login butonuna bir kere tıklayıp e-posta ya da T C kimlik numaranızı üste yazıyorsunuz. Alta da belirlediğiniz şifreyi yazıyorsunuz dostlar. Muhtemelen siz ilk kayıt olduğunuzda e-posta adresinize bir doğrulama maili gidecek. Oradaki doğrulama mailine tıklamanı ve hesabını doğrulamayı isteyecek. Doğrulamanı yaptıktan sonra rahatlıkla giriş yapabilirsin dostum. Olur da şifremi bir gün unutursam zaten şifrenizi mi unuttunuz butonundan yine mail adresine ve telefon numaranla doğrulama kodları gidiyor ve bu doğrulama kodlarıyla birlikte hesabına girebiliyorsun dostum. Şimdi ben buradan Binance'ı kapatacağım. Zaten giriş yaptığım için size giriş yapmayı öğrettim. Şu anda Binance'ın ekranındayım. Gördüğünüz gibi t r binance nokta com'dayım. Burada öncelikle yapmanız gereken çok önemli bir şey var. O da hesap doğrulaması. E-posta doğrulaması değil. Hesap güvenlik için yapacağınız hesap doğrulaması. Bunun için bakın burada bir M harfi var. Gördüğünüz gibi buna bir kere tıklıyorum ve burada V I P sıfır yazıyor. Buna da bir kere tıklıyorum. Burada benim hesap bilgilerim geliyor. İşte hesap bakiyem falan, bunlar gizli, göster diyorum. Burasının iki bin olduğuna bakmayın. Diğer hesabımdaydı elli bin. Burada iki bin. Sonra deme bize elli bin gösterdim. Burada iki bin var.
Diğeri global hesabımdı. Burada bu arada bu, bu hesabı normalde kullanmıyorum. Muhtemelen elli yüz liralık falan zamanında link yatırımı yapmıştım. Link bayağı bir yükselmiş. Sanırım oradan geldi para. Çok denetlemedim ama ya bu kadar param yoktu yani. Burada ben böyle bir para bırakmadım. Neyse, kriptoda böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bu söylediğim tabii birkaç yıl öncesinden, yani iki yılda falan bu seviyeye gelmiş. Enflasyonu falan da düşünürsen öyle çok da muhteşem bir şey değil yani. Zaten bu iki yıllık süreçte çok fazla girdim, çok fazla çıktım. Alımı satımı da yaptım, uzun vadeli yatırımı da yaptım. Neyse, bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Burada yatırımı anlatmıyorum. Burada sadece bu borsayı nasıl kullanabileceğiniz. Şimdi burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi V I P sıfır yazıyor arkadaşlar ama benim yanımda bir de K Y C iki yazıyor arkadaşlar. Bu şöyle bir şey. Bunun üzerine bir kere tıklayın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi seviye bir ve seviye iki bende doğrulanmış bir şekilde gözüküyor. Sonra seviye üç diye bir şey geldi. Ben bu borsayı kayıt olduğumda ve bu doğrulamaları yaptığımda seviye üç diye bir şey yoktu. Ve buradaki seviyeleri tamamlamadığınızda işlem yapamıyordunuz. Yani bunlar şarttı. Şu an ben de seviye üçü yapmama rağmen işlem yapabiliyorum. Çünkü seviye üç sonradan gelmiş. Burada da yazıyor zaten. Seviye üç artık zorunlu hale geldi gibi bir şey söylüyor. O yüzden seviye üç sizin için zorunlu. Benim için değil şu anda. Ama istersen buradan doğrulama yaparım. Peki tek tek ne doğrulamaları yapacağım? Seviye bir ve seviye iki içerisinde kişisel bilgilerinizi doğruluyorsunuz. İşte basit bir şekilde kimlik fotoğrafınızı vesaire yüklemenizi istiyor. Bunları doğruladıktan sonra seviye üçte meslek bilgisi, adres doğrulama şeyler var. Siz yine bakın, belki seviye üçü size de zorunlu tutmuyordur. Ama seviye bir ve iki zorunlu arkadaşlar. O yüzden ben de doğrulamayı yaptım. Burada kimliğimle doğrulama yaptım. İster kimliğimle yaparım, ister pasaportumla yaparım, ister ehliyetimle yaparım. Hepsiyle yapabilirim. Size hangisi uygun geliyorsa onunla doğrulamanızı buradan yapıyorsunuz dostlar. Doğrulamaları yaptıktan sonra artık Binance'ı kullanabilir hale geliyorsunuz. E, peki kısaca nasıl kullanırsınız? Öncelikle para yatırmayı göstereyim. Bunun için yatırma ve çekme kısmından yatırma kısmına bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada bütün bankalar geliyor. Vakıfbank, Ziraat Bankası, Akbank ve diğer bankalar gibi size uygun bankayı seçiyorsunuz. Mesela diyelim ki Akbank'ı seçtiniz. Burada gördüğünüz gibi Akbank hesap adı ve I B A N numarası geliyor. Buradaki hesap adına ve I B A N numarasına parayı gönderiyorsunuz. Saniyeler içerisinde, gerçi belki de uzun sürebilir. Burada yazıyor birkaç dakika da sürebilir. Genelde birkaç dakikayı geçmiyor ama burada bu bilgileri okumanızda fayda var. Ama birkaç dakikayı genelde geçmiyor. Ben yıllardır buradan yatırım yapıyorum. E zaten havale E F T saati kalktı biliyorsunuz. Yani E F T saati kalktı daha doğrusu. yedi yirmi dört E F T de yapabildiğiniz için bu bankayı kullanmıyor olsanız bile saniyeler içerisinde o hesaba para geçecek. Şimdi bu noktada e, size ne demiştim? Adınız soyadınız çok önemli. Doğru ad soyad girin. Çünkü buraya para yüklemek için aynı isim soy isimle bir yükleme yapmanız lazım. Yani şöyle, siz mesela ben Muratcan Safyürek hesabından bu I B A N'a para gönderdiğimde hemen eşleşme oluyor. Muratcan Safyürek isminden hesabım eşleşiyor. O yüzden farklı birinin, arkadaşımın hesabından, banka hesabından gelip kendi Binance hesabıma para gönderemem.
Ne yapabilirim? Arkadaşımın banka hesabından arkadaşımın Binance hesabına parayı çeker. Ondan sonra borsa içerisinde parayı gönderebilirim. Ama dediğim gibi siz bu I B A N'a kendi isminizi para yatırdığınızda buraya paranız geliyor arkadaşlar. Daha sonra paranızı yatırdınız. Para çekmeyi sonuna doğru anlatacağım. Bitcoin ya da farklı kripto paralar almak istiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar kolay al sat kısmı var, bir de al sat kısmı var. Önce kolay al sat kısmını anlatayım. Kolay al sat kısmı çok basit bir şekilde karşınıza geliyor ve size diyor ki ne kadarlık alacaksın? T R dediğin T L. Sen mesela buraya yüz yazıyorsun. yüz yazdığında yüz liralık almak istediğini belirtiyorsun. Şuradaki butonu işaretlemen lazım. Ne anlama geldiğini anlatacağım. Buraya da yüz yazdım. B T C al dediğinde saniyeler içerisinde yüz liralık Bitcoin almış oluyorsun. Benim şu anda hesabımda T L bazında para yok. E, paralarım kripto olarak durduğu için şu anda B T C al butonu aktif gözükmüyor. Çünkü para yok. Paralarım te- Türk lirası değil. E, bakayım Bitcoin'im var mı? Sat dediğimde şu kadarlık Bitcoin'im var. Bunu satabiliyorum mesela. B T C sat dediğimde bunu satabiliyorum. E, ama satmayacağım. Şu an gerek duymuyorum ama siz satabilirsiniz. Ya da göstermelik satayım size. Çok da önemli değil. Sonra geri alırım. Mesela B T C sat dedim. Zaten çok çok az bir B T C'm var. Sanırım on beş liralık falan Bitcoin'im varmış. O da kalmış yani. Bakayım. Evet, on beş liralık Bitcoin'im varmış. Sattım şu an sizin karşınızda. Dediğim gibi normalde globalde globale kullandığım için burada pek bir Bitcoin'im yok. Neyse, satmayı da görmüş oldunuz arkadaşlar. E, hala da biraz komisyon mu var? Bir dakika, biraz daha Bitcoin'im var sanırım. Yok. Bu satamayacağım kadar küçük bir miktar. O yüzden o öyle kalıyor arkadaşlar orada. Çok da önemli değil. Şimdi Bitcoin almayı ve satmayı kolay haliyle gösterdim. Kolay alsat kısmında diğer kripto paraları da alıp satabilirsin. Mesela Ethereum çıkıyor, Binance Coin'ı çıkıyor, B N B, U S D T'nin ne olduğunu size kısaca özetleyeyim. U S D T dolar arkadaşlar. Doların kripto para versiyonu. E, dolar arttığında artan, dolar düştüğünde düşen, yani kripto paralarla beraber değil de dolarla beraber giden bir şey U S D T'dir. Bu da stabillik amaçlı e, kullanılabilir. Yani örneğin diyelim ki siz eğer kriptoda alsat yapıyorsunuz diyelim büyük miktarlarda ve mesela atıyorum kripto yükseldiğinde satıyorsunuz, düştüğünde alıyorsunuz. Bu noktada sattığınızda hesabınızda o para Türk lirası durmasını istemiyorsunuz. Neden? Çünkü Türk lirasının enflasyonu çok, sürekli değer kaybediyor. O zaman doların enflasyonu Türk lirasına oranla çok çok düşük olduğu için dolarda biraz kalabilirsiniz. Ama doların da kendi enflasyonu var biliyorsunuz. Türkiye yani T L kadar yüksek olmasa da yani tutup beş yılda dolarda kalmayın yani, onu söyleyeyim size. Her ne kadar yatırım tavsiyesi değilse de uzun süre dolarda da kalmanızı pek önermem. Çünkü o da değer kaybediyor. Onda da enflasyon var. Ama hani kısa süreli böyle paranızı korumak istediğiniz noktalarda U S D T güzel bir kripto para birimi. Ne almak istiyorsanız, ne satmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz dostlar.
Bunun dışında bir de alsat butonu var. Alsat butonu kolay alsattan biraz farklı. Hemen gelin size normal alsatın ne olduğunu da anlatayım. Alsata bastığında bak karşına böyle kapkarışık bir ekran geliyor. Merak etme, senin için basitleştireceğim. Bu U S D T ile yani dolarla Bitcoin alıp satabileceğin bir ekran. Sen yine Türk lirası ile işlem yapmak istiyorsan en yukarı gelirsin abi. T R kısmında biraz aşağı inersin. B'lere gelirsin Bitcoin'den dolayı. B'lerden B T C slash T R Y'yi seçersin. Bakın B T C Bitcoin demek, T R Y de Türk lirası demek. B T C slash eğik çizgi T R Y'yi seçtiğinde bu sefer yine karmaşık ekran ama bu sefer T L ile işlem yapabileceğin ekran olur. Şimdi burada olay şu. Bakın limit seçili. Bu ekranı kullanma sebebin şu arkadaşlar. Mesela şu anda Bitcoin'in fiyatı bir buçuk milyonmuş. Sen mesela diyelim ki buraya bin lira para yatırdın, tamam mı? Ya da işte belli bir para yatırdın. Sallıyorum. Diyorsun ki ya diyorsun Bitcoin şu anda bir buçuk milyon ama bir buçuk milyon çok pahalı. Ben Bitcoin'in fiyatı diyelim ki bir milyona düşerse almak istiyorum. Bakın bir milyona düşerse almak istiyorum. Ama bir milyona düştüğünde belki benim haberim olmadan bir milyona düşecek, sonra geri artacak. Ben bunları takip edecek zamanım yok. O zaman burada şöyle bir şey yapabiliyorsun bakın. Bitcoin'in güncel fiyatı burada yazıyor. bir buçuk milyon. Şuradaki beşi sildim. Sıfırı yazdım buraya. Ne oldu? bir milyon üç yüz bilmem. Buraları da sıfırlıyorum. Bakın buraya bir milyon yazdım. Bitcoin'in fiyatına bir milyon yazdım. T L fiyatına. Almak istediğim Bitcoin'e de buraya mesela sallıyorum bir Bitcoin yazdım. Tamam mı? Eğer benim hesabımda bir bit bir milyonum olsaydı, şu an bir milyonum yok. Ve kripto şu anda Bitcoin'de bir buçuk milyon. Ama diyelim ki benim hesabımda bir milyon lira param var. Ya da bir milyon param yok. Ben bir Bitcoin almak istemiyorum da şu kadarlık Bitcoin almak istiyorum. Şuraya kestim. Tamam mı? yüz bin liralık Bitcoin almak istiyorum. Hatta biraz daha azalttım. Şuraya bir yazayım. Şurayı da azalttım. Ya ben bin liralık Bitcoin almak istiyorum. Yani bin liralık Bitcoin nedir? İşte milyonda bir mi? on milyonda, yüz milyonda bir mi? Ne? Bu kadarlık Bitcoin. Küçücük bir Bitcoin almak istiyorum. bin liralık. Ama ben bu alımı Bitcoin'in fiyatı bir milyona düştüğünde yapmak istiyorum. Buradan hemen Bitcoin al diyorum. Tamam mı? Dedikten sonra bir emir oluşuyor. Bu emir de şu. Benim parama bloke konuyor. Yani bin lirama blok, bloke konuyor. bin lirama konan bloke ne zaman Bitcoin bir milyona düşerse anında alım yapıyor eğer yakalayabilirse. Çünkü bir sürü insan alım yapmaya çalışıyor ki yakalar yani. Çoğu zaman da yakalar. Hemen bin liraya Bitcoin almış oluyor ve ucuzdan almış oluyor. Ama hiç o Bitcoin oralara gitmezse o orada kalıyor. Ha diyeceksin bir parama bloke kondu abi, ben paramı geri istiyorum. Merak etme, istediğin zaman emirler sekmesine gelip açık emire tıklıyorsunuz ve sizin o bloke konan paranız burada oluyor. Ve siz bu emri buradan iptal ettiğinizde paranızı geri alabiliyorsunuz. Yani bu Bitcoin'in işte fiyatı işte elli bin daha aşağı düşsün alırım, elli bin daha yukarı düşsün satarım diyenler için güzel bir şey. Sat, satış için de öyle. Siz diyelim ki bu sefer dolar bazlı örnek vereyim. U S D T'yi seçtim ve çünkü biliyorsunuz T L'nin enflasyonu var.
Bu sefer dolar bazlı Bitcoin'e geldim. B T C slash U S D T, yani dolar bazlı. Şimdi benim diyelim ki bin dolarlık Bitcoin'im var. Tamam mı? Ve Bitcoin'in dolar bazlı fiyatı da şu an kırk dokuz bin dolarmış mesela. elli binin altında. Şimdi ben diyorum ki bu elli binin altında da Bitcoin, sallıyorum şu an bunu yatırım tavsiyesi. Bitcoin her türlü altmış bin olur. Hatta böyle bir iki yıl içerisinde yüz bin doları da geçer. Ama ben yakın vadede diyorum ki daha da yakın vadede ya benim elli bin dolarlık işte elli bin dolara şu anda Bitcoin, ben elli beş bin dolara çıktığında Bitcoin'imi satmak istiyorum. Buradan hemen yazdım fiyatını ve Bitcoin'imin ne kadarını satmak istiyorum? Sallıyorum yüzde beşini ya da yüzde yüzünü, hepsini satmak istiyorum. Buradan bunu seçtim ve B T C ay, al kısmındayım pardon. Sat kısmına aynısını yapacağım. Ne yaptım? Fiyatımı şuraya elli beş bin dolar yazdım ve ne kadarını satmak istiyorum? Hepsini yüzde yüzünü satmak istiyorum. B T C sat diyorum ve emir oluşuyor. Emir ne demek? Bitcoin şu fiyata veya bu fiyatın üstüne çıktığı an sat demek. T L karşılığını da gösteriyor bana. T L karşılığı da bir milyon yedi yüz on beş binmiş. Şu an T L karşılığı bir milyon beş yüz bin. Yani iki yüz elli bin daha artarsa ya da beş bin dolar daha artarsa ikisi aynı şey. Satmak istiyorum. İşlemi açtım. İşlem o tutar geldiğinde, o yükseliş geldiğinde senin yerine yapılıyor. Böylelikle saatlerce, günlerce abi Bitcoin düştü mü, yükseldi mi böyle takip etmene gerek yok. Ve bu noktada benim aslında çok sevdiğim bir şey var. Bunu da yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum ama mesela Bitcoin'e bakıyorsun abi şöyle uzun vadede bir yıllık. Şimdi bak uzun vadede tabii böyle yükseliş var. O yüzden uzun vadede ne diyoruz? Alın saklayın, al sat yapmayın diyoruz. Al sat yapmayın. Ama diyelim ki al sat yapıyorsunuz bak. Hep bir yükseliş sonra bir düşüş. Bir yükseliş bir düşüş. Bir yükseliş bir düşüş. Yükseliş düşüş, yükseliş düşüş. Sonra böyle bir değişik, bak burada düşmüş geri yükselmiş. Yükselmiş, şu anda yükseliyor. Yani hep bir toparlama var. Bunun sebebi de aslında arkadaşlar çok basit. Yükseldiğinde insanlar karını almak için satıyor. İnsanlar satınca da talep arz meselesi ya, satınca da fiyatı düşüyor. E fiyatı düşünce insanlar aa ucuzladı diyor, alıyor. E insanlar alınca yükseliyor. E yükselince satıyorlar, düşüyor. Düşünce yani <laughs> böyle böyle bir düzeltme şey var. Böylelikle siz aslında bu komutlarla mutlaka buradan kar edebiliyorsunuz. Ama bu karlar çok düşük olduğu için uzun vadede daha karlı oluyor. Basitçe nasıl alınır, nasıl satılır bunu göstermek istedim. Şimdi son olarak parayı nasıl borsadan çekersiniz onu göstereyim. Şimdi cüzdana geliyorum, bakiyeler kısmına. Bakıyorum benim bakiyelerime. Mesela linkim varmış. Yaklaşık iki tane linkim varmış. Chain linkim. Şimdi ben bu chain linkin parasına bakalım. Alım satıma geliyorum.
Bakalım fiyatı neymiş? bin yüz doksan bir, yani bin liralık linkim var. Tamam mı? bin liralık linkim var. Şimdi ben bu bin liralık linki çekmeye kalksam banka hesabıma T L'deki, Türkiye'deki bunu çekemem. Çünkü bankaya link çekme diye bir şey yok. Bankada link diye bir şey yok. O yüzden bunu satmak zorundayım. Bitcoin için de geçerli. Bunu satmam lazım. Eğer banka hesabıma çekeceksem bunu mutlaka satacağım. Ne yapacağım? Alım satıma tıklıyorum ve T R'ye olanı, yani Türk lirası olanı seçiyorum satım kısmından. Ve daha sonra buradan tutarı ne kadarını satmak istiyorsam diyelim ki hepsini max'a çekiyorum ve sat diyorum. Sat dedikten sonra, bu arada sat derken buradan piyasayı seçerseniz daha hızlı olur. Kolay sat gibi düşünün. Hatta oradan göstereyim. Hiç burayı düşünmeyin. Kolay sata geldin. Buradan linki buldun. Tamam mı? Linki buldun. Ne kadarını satmak istiyorsun? Satı seçtin. Max'ı hepsini satmak istiyorum dedim. Sat dedin. Hızlı bir şekilde satılıyor. Satıldıktan sonra bakiyelere tekrar girdiğinde senin Türk lirası bakiyen şu an benim burada on beş lira. bin liralık sattım ya, bin on beş lira oluyor. Sonra çekme kısmına geliyorum. Bakın yatırma çekme kısmından. Çekmeye bir kere tıklıyorum. Çekme kısmına geliyorum ve burada talep ettiğiniz çekme adresi, gördüğünüz gibi yine sizin adınız soyadınız yazıyor. Mutlaka kendi hesabınıza çekmeniz lazım. Sonra I B A N'ı soruyor. Buraya yapıştırdım. Ve ne kadar çekmek istiyorum? Mesela on beş lira. Onayla diyorum. Onayla dedikten sonra çekme işlemim başlıyor. Şu an böyle saçma bir işlem yapmayacağım. Niye on beş lira çekeyim ama işte ne kadar paranız varsa bunu buradan çekebilirsiniz dostlar. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin. Kripto ile alakalı farklı bir sorunuz olursa yorumlarda yazın ya da şu videoyu çek diye yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka açıklama kısmındaki link ve referans koduyla kayıt olun ki komisyon indirimi kazanın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.